BOTOKSTAN binlerce kat daha etkili maydanoz maskesi. Küçük bir kavanoza suyumu aldım ve üzerine 2 yemek kaşığı pirinç ekliyorum ve karıştırıyorum arkadaşlar. 15 dakika bekletiyorum. Pirinç suyu kırışıklıkları iyileştiriyor, yaşlanma belirtilerini geciktiriyor, ciltteki gözenekleri sıkılaştırıyor, cilt lekelerini tedavi ediyor. Pirinç suyum beklerken maydanoz suyunu hazırlayalım. Küçük bir demet maydanozu robotuma doğruyorum. Maydanozdaki C vitamini ciltte görülen ince çizgileri, kırışıklıklar ve izlerin onarılmasında etkilidir. Ciltteki kolajen üretimini arttıran maydanoz suyu içindeki etken maddeler hücre yenilenmesini ve onarımını destekler. Üzerine pirinç suyunu ekliyorum ve robottan geçiriyorum. Hazırladığımız maydanoz suyunu süzgeçten geçirerek tortusunu ayırıyoruz. Çıkardığım maydanoz suyunu artık cezveme aktarıyorum. Üzerine 2 yemek kaşığı pirinç unu ekliyorum. Pirinç unu ciltteki akne ve sivilce izlerini tamamen yok ediyor. Kan dolaşımını hızlandırarak kırışıklıklara çözüm oluyor. Cildin gergin ve sağlıklı gözükmesini sağlıyor. Ocağıma aldım ve krem kıvamına gelene kadar pişiriyorum. İstediğim kıvama geldi. Ocaktan aldım ve biraz soğuduktan sonra onu artık krem kabıma aktarıyorum. Üzerine E vitamini ekliyorum arkadaşlar. Eklemek zorunda değilsiniz fakat elinizde varsa kullanabilirsiniz. Ve son olarak da gliserin ekliyorum arkadaşlar. Göz kararı 1 çay kaşığı kadar ekleyip karıştırıyorum. Bu maskeyi haftada 3 gün kullanabilirsiniz. Temiz cildinize sürüp 30 dakika bekletin ve ardından yıkayabilirsiniz. Yüzünüze, boyun bölgesine, özellikle göz çevresindeki kırışıklıklara sürebilirsiniz. İyi bir sonuç almak istiyorsanız mutlaka düzenli kullanmalısınız. İlk haftadan itibaren harika bir sonuç alırsınız. Bu videomun da sonuna geldim arkadaşlar. Yeni tarifimden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.